Saçlarım beyler üçe vurayım mı yoksa çok uzadı, rahatsız ediyor beni. Ne diyorsunuz? Bir tıraş vakti geldi sanki. Thank you John. Ya saç soru işareti atanların da ben gözünden yani şüphe ederim. Saç soru işareti adamın gözünü oyarım yani, o kör gözünü. Bak üçe vurayım mı beyler? Bir kere üçe vurmuş. Baksana oğlum şuna. Buram buram her yerden saç fışkırıyor. <laughs> Yanları üçe vurduk mu zaten bir şey kalmıyor <laughs> geriye. Yanları üçe, yan üstler kalsın. Oo, severiz severiz. Severiz severiz. Yarı canlı arayan da severiz. Güzel güzel. Ne zamandır da ileri oynamıyorum ha. <laughs> Easy boy easy. Easy. Yat aşağı bakayım. Ebenin doğru. Bet açıldı beyler. Bet geliyor, hayırlı olsun. Yeni betimiz ne olsun? Rakip takımla ilgili olsun. Karşı Pantheon mu daha çok gelir yoksa bizim Kha'Zix mi? Hadi bakalım. Benlik olmasa ben oyunuşum etkileyebiliyor. Ben bilmeyeyim. Pantheon mu daha çok gelir, Kha'Zix mi? Ne yaptım ben ya? Ulan aptal Pantheon geri kaçtı. Sandım ki smite yok. Ulan parayı yatıran. <laughs> Beyler öngörü bir anda Pantheon'a dönüştü olaylar. Ay herkes <laughs> otuz k bastı adam. <laughs> Adam bir anda Pantheon otuz k yapıştırdı, gördük buradan. Bu adama dalasım var benim çok fena ya. Flash'ı da gelmedi henüz beyler. O ayı Pantheon buralarda mı? Ha, tap da güzel. Şimdi alabilirim şimdi. Güzel. Ulan flash'a bir saniye be. Ulan Pantheon'u. üç sıfır oldu adam. <laughs> Aman dikkat yani beyler. Yanlışlık olmasın. Dün bakalım Kha'Zix açılabilir beyler. Yani ümidi kesmemek lazım.
<laughs> Hmm. Nazi. Öldük mü? Şuradan geçerken ölmedik mi peki? Bir anda var mı yok mu hocam? Ulan bir Q atacağım, arka milyonu kule vuracak ondan <laughs> sonra. Pantheon'un mızrağı gelebilir beyler, tetikteyiz. Oğlum item ne bitmedi ha sonunda. Minfinti yapıştırıyorum beyler şimdi sıradaki item. Elo şu an ne? Gold'dur büyük ihtimalle ya, bilmiyoruz. Yeni şey maçlar atıyoruz ya. Damage'e baksana abi, bu damage ne? Oha. Adamın etine etine vuruyor adeta. Etine etine. Dün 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 dün. Yavaş gel oğlum. Abi. Vallahi Q ulan bilerek ölüyormuşum gibi oluyor ha. Vallahi bilerek ölüyorum <laughs> beyler. Eleman da biz kadar fetmiş. Aa. Vallahi yemin ediyorum bak, en ufak bilerek ölüm, alakası yok. Orada gelmez hani stun attım, minyonları pushlayacaktım. Herif yemez diye sandım. Hoş olmadı yalnız bu hareket beyler. Adam harbi Spartalı diyorsun yani sen bana. Ya ne yapıyor ya bu? Gel Zekir helal, güzel T P, nice T P. Aha. Jungler ay pantolon düzenledi yine. Pantolon yine düzenledi. Adam harbi spar. Ay yazık oldu. Oğlum damage'e bak ya. Bızz. Baboş damage'e bak ya. Baboş. E baboş damage'e bak. Ay geldi. Ay gel. O kuleye dokunma. Haysiyetsiz. Beş para etmez. At o duvara. Okey okey oğlum. Aa, aa, öldüm galiba. O kolyeye dokunmayacaktın. Abi midde duruyorum sadece. Bak sıfır roam. Ayağımıza ayağımıza killer geliyor. Aa. Oğlum ölsene ya. Ölsene ya. Aa Kha'Zix yoksa. <laughs> Yoksa. Mekanik minik Mechanical sıfır sıfır ikinci kutlamış. Teşekkürler. Saygılar hocam. Ne yapıyor abi bu adam?
Ay topal kaldım. Yaralandım galiba. Ay Pyke bizden değil miydi lan? Beyler bak gram, gram şey normalde nasıl oynuyorsam yemin ediyorum öyle oynuyorum yani hiçbir şey yok. Normalde olsa yine bu şekilde öleceğim yani. Şimdi laf olmasın. Hani normalde de bu şekilde ölüyorum ben. Oradan Orianna'ya Q, oradan minyonlara Q falan, oradan lifesteal atıp bir de ultiyle geri dönüp. Neyse bir dahaki sefer artık. Jhin anlamadığım şekilde korkusuzca oynuyor bana karşı. Sonuçlarına katlanıyor ama ben de katlanıyorum sonuçlarına. Abi. Mavi oynayanlar hangisi? Bir olanlar. Bir olanlar kime oynamış oluyor? Kha'Zix'e oynayanlar mı? <laughs> Bir olanlar. <laughs> İkiler mi Kha'Zix? Birler pan bak bak birler bir tane iki yazmıyor bak. <laughs> Salak herifler ya. Boş boş oraya atlıyor oraya atlıyor. Bunlar Pantheon olmadan bir yapamaz ha bu arada, ben size söyleyeyim. Pantheon nerelerde? Şu kafama atlayabilir. Aha. Onun Zhonya'sı vardı ya aynen. Ölecektim zaten. Aha. dokuz x Renek. Bura farm var. Playing uh, Farmville. Farmla farmla oğlum. Kök tırmanı milyonlara. Kökle. Dissident ikide atmış. Son maçımı Keno Bey demiş. Yok yok buralardayız daha beyefendi. Hello. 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 No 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 stop it. Only only fight. Only fight. Gold elo. Five middle. Grup olan kazanır beyler bu yere unutmayın. Çay sekmez. Gold kanunları bu dostum. Pantheon devam ediyor arkada.
Adam bir de tank ha. Ee? Ulan flash W attın, yüzde on vurdun adama be. Kha'Zix hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe. Jungle sonra kalsaydı büyük ihtimalle daha çok işe yarardı. Oğlum bütün milyonları alma lan. Buna. Oğlum o ne? Ha şöyle, ha şöyle oğlum. Dın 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 dın. Drake yok. Baron, baron, baron. Oğlum gelsenize. Ne yapıyorsun? Doğdu ki adamlar. What? On hepimizi keser bu arada. Ignite attık. Arkadan düşüyoruz. Oraya girme sanki. Oraya girdik mi? Okey. Oğlum o demeç ne? Baron, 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 baron. Ulti açtı. Gosu. Gosu osurtuyor adeta. Şunu kes, ward varmış. Ha, ward değil gerçi. Yok artık Johnny. Yok artık. Pantheon lan, bana ne Pantheon'dan, baba oyunu kazanmasına bakar. Abi adamın damage'e bak. Neyse ben bunu tutayım. O da kafi bu arada ha. Au, seni. Kapat kapat. Kapat. Türk boyusu geliyor. Kapat arkadan. Au. Ee, aha. Hay dayı. Nasıl ya? Davar Nautilus. Dikkat anam babam. Dikkat. Kapat. Kapat oradan dayı.
Abi çok kötü yakalandım ya. Pantheon hadi Renekton. Oğlum çevirdi beni. Hiç damage atamadım. Öyle bir fight başlatma. Yok ya. Neyse adamlar bir şey alamayacak. Yetişiriz ha balon herhalde. Yok ya alırlar zınk diye. Havaya aferin adamlar. Süre geçtikçe baronun canı artıyor mu guys? Oyun zamanı geçtikçe. Onu bile alamadım. Yoksa bir tane farm yok. <laughs> Kudur oğlum, kuduz köpek. Artıyor mu? Hmm. Kudur oğlum. Beyler last chance yok. Of adamdaki hıza bak. Adamdaki movement speed'e bakar mısın? O bir de Zhonya taşı şimdi ahenk taşı alır. Ak stun tuttursam keserdim de.
Alo. Kenanke mi?
Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil? YouTube. Sesimi duy. Kenan abinize bir enerji lazım, enerji. Ölü enerjinin gitmesi lazım. Yeter. Uzatmasınız lazım.